Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Cihan Önder Günay. Ülkemizde yaşayan yabancı öğrencilere yönelik hazırlanan Uyum için Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Haydi bakalım bugün neler öğreneceğiz? İlk olarak alışveriş mekanları, sonrasında da neyi nereden satın alırız bunlara bakacağız. Alışveriş mekanlarıyla başlayalım. Alışveriş mekanları deyince aklınıza nereler geliyor? Örneğin ekmeği nereden alıyorsunuz? Sütü nereden alıyorsunuz? Bunların hepsini bir teker teker konuşalım. İlk olarak resimde ne var? Burası neresi? Burası hangi alışveriş mekanı? Fırın. Peki fırında ne yapıyormuşuz bakalım. Fırıncı ekmek, simit ve poğaça gibi ürünler satıyor. Burası fırındır. Fırında ne satılıyormuş? Ekmek, simit, poğaça gibi ürünler. İkinci resme bakıyoruz. Bir kadın alışveriş yapıyor ve raflar var. Birçok farklı ürün var. Burası neresi olabilir? Market. Peki marketin özelliği neymiş bir bakalım. Buradan yiyecek, içecek ve temizlik malzemelerini satın alıyoruz. Burası markettir. Buradan yiyecek, içecek ve temizlik malzemesi alıyoruz. Nereden? Market. Marketten. Devam edelim. Burası neresi? Resimde ne görüyorsunuz? Burası hangi alışveriş mekanı? Manav, değil mi? Manav. Meyve ve sebzelerin satıldığı yer. Bakalım ne demişiz? Buradan taze sebze ve meyve satın alıyoruz. Burası manavdır. Diğer resmimizde bakıyoruz. Bir adam alışveriş yapıyor ve ne alıyor? Et, değil mi? Bunun satıldığı yer neresi? Kasap. Buraya ne diyormuşuz? Kasap. Okuyalım. Buradan kırmızı et, kıyma, tavuk, sucuk gibi ürünler satın alıyoruz. Burası kasaptır. Kasap. Evet, devam edelim. Resmi gördünüz. Burada neler var? Örneğin boyalar, kalemler, silgiler, defterler, birçok ürün var. Değil mi? Buranın adı ne? Bir özelliklerini okuyalım önce. Kalem, defter, silgi, cetvel gibi ihtiyaçlarımızı buradan satın alırız. Burası kırtasiyedir. Neymiş adı? Kırtasiye. Burası kırtasiye. Devam edelim. Burada raflar var. Raflarda neler var?
İlaçlar var. Kişisel bakım ürünleri var. Bir okuyalım bakalım. İlaç, yara bandı, sağlık ürünleri gibi ihtiyaçlarımızı buradan satın alırız. Burası neresiymiş o zaman? Eczane. Eczane. Devam edelim. Bu resimde nereyi görüyorsunuz? Burası neresi olabilir? Hangi alışveriş mekanı? Bir bakalım. Buradan pasta, börek, çörek, kurabiye, tatlı gibi ürünler satın alırız. Buraya ne diyoruz? Pastane. Pastane. Peki buraya baktığımızda ne görüyorsunuz? Bir okuyalım. Çorap, mendil, eldiven, kurdele, iğne, düğme ve ip gibi ürünleri buradan satın alıyoruz. Çorap, mendil, eldiven, kurdele, iğne, düğme ve ip. Burası neresi olabilir? Tuhafiye. Tuhafiye. Devam edelim. Şimdi size bazı sorularım var. İlk soruyla başlayalım. Ağrı kesiciyi nereden alabilirim? Hastayım, doktora gittim. Doktor bana ilaç yazdı. İlaçları nereden alacağım? Bakıyorum. Burası neresi? Ağrı kesiciyi eczaneden alabilirsin. Ağrı kesiciyi eczaneden alabilirsin. Bir diğer sorumuza gelelim. Tatlıyı nereden alabilirim? Tatlı yiyecekleri nereden alabilirim? Burası neresi? Ne demiştik? Pasta, pastane. Tatlıyı pastaneden alabilirsin. Peki diğer resmimizde sorumuz geldi. Kıymayı nereden alabilirim? Kıyma. Resme bakıyorum. Buraya ne demiştik? Hangi alışveriş mekanıydı burası? Kıymayı kasaptan alabiliriz. Değil mi? Kıymayı kasap. İğne ve ipliği nereden alabilirim? Ne demiştik biz ona? Çorap, mendil, eldiven, iğne, iplik. Nereden alıyorduk? Hangi alışveriş mekanından alıyorduk? Bakalım. Resmi de geldi. Buraya ne diyorduk biz? İğne ve ipliği tuhafiyeden alabilirsin. İğne ve ipliği tuhafiyeden. Devam edelim.
Kalem ve defteri nereden alabilirim? Hangi alışveriş mekanında kalem ve defter satılıyor? Bakalım. Burası neresiydi? Ne demiştik buranın adına? Bir düşünün. Kalem ve defteri kırtasiyeden alabilirsin. Kalem ve defteri kırtasiyeden alıyoruz değil mi? Devam edelim. Üçüncü resmimiz geldi. Bakın resimdeki alışveriş mekanı hangisi? Adı neydi? Sorumuzu soralım. Sebze ve meyveyi nereden alabilirim? Sebze ve meyveyi manavdan alabilirsin. Sebze ve meyveyi manavdan alıyoruz değil mi? Başka bir sorumuzla karşı karşıyayız şimdi. Zeytin, peynir ve deterjanı nereden alabilirim? Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hepsi birbirinden farklı şeyler değil mi? Zeytin, peynir ve deterjan. Bu her şeyin satıldığı bir yer olmalı. Bakıyorum. Resimdeki yer neresi? Farklı raflar var. Her rafta farklı ürünler var. Zeytin, peynir ve deterjanı marketten alabilirsin. Market. Devam edelim. Peki, ekmek, poğaça ve simidi nereden alabilirim? Şimdi burada bir farklılık vardı. Birbirinden farklı ürünlerin satıldığı bir alışveriş mekanından bahsettik. Peki burada ekmek, poğaça ve simit benzer şeyler değil mi? O zaman bunları bir yerden alabilirim. Yani bir alışveriş mekanıyla alakalı ve bağlantılı. Bakalım neresiymiş? Ne demiştik biz buraya? Hatırlayın. Ekmek, poğaça ve simidi fırından alabiliriz. Değil mi? Çok güzel. Şimdi hepsini konuştuk. Bir de bakalım hangisinden ne alabiliyoruz? Örneğin kasap. Kasapla başlayalım. Kasaba ne demiştik biz? Kasaptan ne alabiliyorduk? Kıyma, tavuk, sucuk. Bir örnek de siz verin. Kırmızı et mesela. Çok güzel. Devam edelim. Manav. Manavdan ne alıyorduk biz? Bakın aşağıdaki resme. Manavdan ne alıyorduk? Sebze, meyve. Peki marketten ne alıyoruz? Markete ne demiştik? Birçok farklı ürünün satıldığı alışveriş mekanı. Değil mi? Marketten ne alabiliriz? Örnek vermek gerekirse peynir, süt, çay, yumurta, deterjan. Ne alabiliyormuşuz marketten? Peynir, süt, çay, yumurta ve deterjan alabiliriz. Burada ne var? Fırın.
Fırından ne alırız? Sabah kahvaltı yapmak için bir şeyler alabiliriz değil mi? Ne olabilir mesela o? Ekmek, simit, poğaça örnekler verebiliriz. Devam edelim. Yine farklı alışveriş mekanlarımız var ve bunlardan neyi nereden alacağımıza bir bakalım. Örneğin pastane. Pastaneden ne alabiliriz? Resimlere bakın. Bunlar nedir? Pasta, tatlı, kurabiye, kek veya börek alabiliriz pastaneden. Diğer alışveriş mekanımız tuhafiye. Tuhafiye için ne demiştik? Neler satılıyordu tuhafiyede? Bakıyorum. İğne, iplik bunlar var. Bakalım neler varmış. İğne, iplik, düğme, mendil bunları alabiliriz. Üçüncü alışveriş mekanımız kırtasiye. Kırtasiyeden hangi ihtiyaçlarımızı alıyorduk biz? Bakalım. Kalem, defter, silgi, cetvel, çanta. Yani okul ihtiyaçlarımızı nereden gideriyormuşuz? Kırtasiyeden. Kalem, defter, silgi, cetvel, çantanın satıldığı yer kırtasiye. Son olarak eczaneye geldik. Eczanede ne vardı? Ağrı kesici, yara bandı, sargı bezi alabiliriz veya ilaçlarımızı alabiliriz. Değil mi? Devam edelim. Şimdi gelin hep beraber bir alışveriş listesinde neler varmış bir bakalım. Ben okuyacağım. Siz de lütfen dikkatlice dinleyin beni. Zeynep ve Mustafa'ya ailesi birer tane alışveriş listesi veriyor. Zeynep'in listesinde bir kilo muz, yarım kilo kıyma, iki ekmek, bir kutu yara bandı ve bir top kırmızı ip var. Mustafa'nın listesinde bir paket makarna, iki kilo tavuk, iki tane defter, bir kilo baklava var. Zeynep ve Mustafa alışveriş yapmak için çarşıya gidiyorlar. Zeynep listesindeki ürünleri almak için manav, kasap, fırın, eczane ve tuhafiyeye gidiyor. Mustafa listesindeki ürünleri almak için market, kasap, kırtasiye ve pastaneye gidiyor. Onlar listelerindeki tüm ürünleri aldıktan sonra lokantanın önünde buluşuyorlar. Sonra birlikte eve dönüyorlar. Şimdi ben bir kere daha okuyacağım. Lütfen dikkatlice dinleyin.
Alışveriş listesi başlığımız. Zeynep ve Mustafa'ya ailesi birer tane alışveriş listesi veriyor. Zeynep'in listesinde bir kilo muz, yarım kilo kıyma, iki ekmek, bir kutu yara bandı ve bir top kırmızı ip var. Mustafa'nın listesinde bir paket makarna, iki kilo tavuk, iki tane defter, bir kilo baklava var. Zeynep ve Mustafa alışveriş yapmak için çarşıya gidiyorlar. Zeynep listesindeki ürünleri almak için manav, kasap, fırın, eczane ve tuhafiyeye gidiyor. Mustafa listesindeki ürünleri almak için market, kasap, kırtasiye ve pastaneye gidiyor. Onlar listelerindeki tüm ürünleri aldıktan sonra lokantanın önünde buluşuyorlar. Sonra birlikte eve dönüyorlar. Metnimizi anladık. Şimdi gelin hep beraber Zeynep'in listesinde neler var, Mustafa'nın listesinde neler var bunları bir konuşalım. Zeynep'in listesinde neler vardı? bir kilo muz, yarım kilo kıyma, iki ekmek, bir kutu yara bandı ve bir top da kırmızı ip vardı. Peki Mustafa'nın listesinde neler vardı? Bir düşünün. Hatırlayabildiniz mi? Evet. Bakalım. Bir paket makarna, iki kilo tavuk, iki tane defter, bir kilo da baklava vardı. Hadi gelin hep beraber Zeynep ve Mustafa'nın listesinde neler vardı bir tekrar edelim. Zeynep'in listesinde bir kilo muz, yarım kilo kıyma, iki ekmek, bir kutu yara bandı ve bir top kırmızı ip vardı. Peki Mustafa'nın listesinde neler vardı? Bir paket makarna, iki kilo tavuk, iki tane defter ve bir kilo da baklava vardı. Şimdi hep beraber okuduğumuz metinlere ve Zeynep ve Mustafa'nın listesine göre sorularımızı cevaplayalım. İlk sorumuz geliyor. Zeynep'in alışveriş listesinde neler vardı? Hatırlayabildiniz mi? Bir bakalım. Zeynep'in alışveriş listesinde muz, kıyma, ekmek, yara bandı ve ip vardı değil mi? İkinci sorumuz neydi? Mustafa'nın alışveriş listesinde neler var? Zeynep'in listesine baktık. Bir de Mustafa'nınkini konuşalım. Neler vardı bir düşünün. Mustafa'nın alışveriş listesinde.
Bakalım. Mustafa'nın alışveriş listesinde makarna, tavuk, defter ve baklava var. Değil mi? Üçüncü sorumuz, Zeynep yara bandı almak için nereye gidiyor? Alışveriş mekanlarında konuşmuştuk. İlaç, kişisel bakım ürünleri, bunları almak için nereye gidiyorduk? Zeynep nereye gitmişti? Bakalım. Zeynep yara bandı almak için eczaneye gidiyor. Eczane. Dördüncü sorumuz, Mustafa defter almak için nereye gidiyor? Alışveriş mekanlarında bunu konuştuk. Ne dedik? Okul araç gereçlerinin satıldı, e, satıldığı yer. Neresiydi burası? Bir düşünün. Cevabını siz verin. Mustafa defter almak için nereye gidiyormuş? Kırtasiyeye gidiyor. Son ve beşinci, beşinci ve son sorumuzdayız. Alışveriş bittikten sonra Mustafa ve Zeynep nerede buluşuyor? Mustafa'nın alışveriş listesiyle Zeynep'inki farklıydı değil mi? O yüzden ürünleri almak için iki farklı veya birçok farklı yere gittiler. Ama şunu konuştular. Dediler ki eve dönmeden önce ortak bir yerde buluşalım. Orası neresiydi? Hatırlayabildiniz mi? Bakalım bir. Alışveriş bittikten sonra Mustafa ve Zeynep lokantanın önünde buluşuyorlar. Nerede buluşacaklarmış? Lokantanın önünde. Evet, çok güzel. Şimdi gelin hep beraber okuduğumuz metinden, bu metinle alakalı birçok çalışma yaptık aslında. Zeynep'in ve Mustafa'nın listelerini ayrı ayrı yazdık. Sorularımızı cevapladık. Şimdi bir de doğru yanlış çalışması yapalım. Bakalım gelen sorular doğru mu yanlış mı? İlk sorumuza başlayalım. Zeynep alışveriş listesindeki muzu almak için manava gitmeli. Zeynep alışveriş listesindeki muzu almak için manava gitmeli. Bu doğru mu yanlış mı? Birçok şeyi hatırlamanız lazım. Alışveriş mekanlarını konuştuk. Nerede neyin satıldığını konuştuk. Zeynep ve Mustafa'nın alışveriş listelerine baktık. Muzu nereden alıyorduk biz? Manavdan mı? Evet, cevabımız doğru. Çünkü muzu almak için manava gitmeliyiz. İkinci sorumuz. Mustafa defter almak için eczaneye gitmeli. Defter neydi? Bir okul araç gereciydi. Defter eczanede mi satılıyordu? Cevabımız ne olacak? Yanlış. Çünkü defteri nereden alacaktık? Kırtasiyeden. Evet. Üçüncü sorumuz. Zeynep ip almak için tuhafiyeye gitmeli. Alışveriş mekanlarında bunu konuştuk. İpi nereden alıyorduk? Bir düşünün.
Tuhafiyeden mi alıyorduk? Evet, cevabımız doğru. İpi almak için tuhafiyeye gitmeliyiz. Dördüncü sorumuz, Mustafa baklava almak için fırına gitmeli. Baklava almak için fırına mı gitmeliyiz? Cevabımız yanlış. Baklava almak için pastaneye gitmeliyiz. Fırında ne satılıyordu? Örnek verin lütfen. Ekmek, simit, poğaça gibi ürünler. Çok güzel. Son, beşinci ve son sorumuz neymiş? Mustafa tavuk, Zeynep kıyma almak için kasaba gitmeli. Tekrar ediyorum. Mustafa tavuk, Zeynep kıyma almak için kasaba gitmeli. Tavuk ve kıyma nerede satılabilir? İkisi aynı satıldığı yer neresiydi? Kasap mıydı? Evet, cevabımız doğru. Kasaba gitmeliler. Devam edelim şimdi. Şimdi gelin hep beraber metinle alakalı soruları cevaplayalım. İlk sorumuz. Zeynep ve Mustafa tavuk ve kıymayı almak için nereye gidiyor? A. Eczane, B şıkkı fırın, C şıkkı kasap, D şıkkı ise market. Tavuk ve kıyma almak için gidilen yer. Cevabımız ne olacak? Kasap. Kasaptan alıyoruz. İkinci sorumuz. Mustafa baklavayı almak için nereye gidiyor? A şıkkı tuhafiye, B şıkkı pastane, C manav, D kırtasiye. Baklavayı nereden alıyoruz? Cevabımız pastane. Baklavayı pastaneden alıyoruz. Üçüncü sorumuz. Zeynep annesi için bir top kırmızı ipi nereden satın alıyor? A. Eczane, B. Fırın, C. Tuhafiye, D. Market. İpi nereden alıyorduk? Tuhafiyeden. Çok güzel. Son sorumuz. Mustafa makarnayı almak için nereye gidiyor? Mustafa makarnayı almak için markete mi, pastaneye mi, manava mı yoksa kırtasiyeye mi gidiyor? Makarna nerede satılıyor? Makarna markette. Mustafa makarnayı almak için markete gidiyor. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimizin tekrarını akşam saat yedide izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.